Hepinize merhaba. Bugün LavaSea'nin yeni bölümüne karşınızdayım. Ee, sana biraz taş bırakmıştım. Bu bölümde Minecraft'ın bu olamayacak. Ee, bir süreliğine olamayabilir. Bazı sorunlarımız çıktı. Ee, o yüzden o gelemiyor maalesef. Belki ileriki bölümlerde geri gelebilir. Şu anlık yok ama o. Evet, yani onunla güzel seri. Bu arada Acayip Craft diye bir seriye başladık. Onunla ilgili de bir video çekmiştim. Çok güzel. İlk, ilk iki bölümünü attık. Ee, yani güzel, çok güzel mod paket hatta. Yani ben o mod paketini biraz tanıttım. Ben Minecraft'ta değil çünkü ekran kaydedicilerimi falan bozuyor. Kendisinkinde şeyin benim telefonda biraz daha sorun var. Yani bazı sorunlar çıkabiliyor. O yüzden işte video çekerek şu taktik hala işe yarıyor mu ya? Bir şey deneyeceğim ben. Şu. Aynen arkadaşlar, eğilirseniz Minecraft Babylon'la yanmazsınız. Neyse. Bunu bilenler vardır da aranızda, neyse. Burada büyük ihtimalle bir sürü yaratık var ama. Geçen de yaratık görmüştük. Abi burada full redstone falan var. Evet, yani bu bölümde bu odaya gidiyoruz. Aha, demir var. Demir var biraz, tamam iyi. Sandık falan belki olmayabilir ama şu an çok önemli değil. Demir bulduk. Daha inşallah daha fazlası da vardır. Biz bir demire ne yapacağız ya? Hop tutalım mı? Heh. Onun dışında kömür var ama kömür de alabiliriz. Çünkü odunları harcamak istemiyorum. Bir şeyler pişirmek için. Bunlar geldi değil mi? Envantere ben bir kontrol edeyim. Şuraya bir blok koyalım. Başka toprak koydum ama önemli değil. O bayağı kömür var. Yani aha bak şurada sanki aynı demir var. İnşallah falan yoktur da. Evet. Allah'ım bir yerlere saklamış o. Güzel mi? Bu arada şey, önceki videolarda söylememiştim ama araştırmama göre dokuz on blok falan altımızda lav var yani. Yani dokuz on blok lav var. Buraya neredeyse gitmemiz imkansız yani. Ateşe dayanıklılık aslında ateşe dayanıklılık iksiri bulursak çok değerli olacak bizim için. Yani lavda yanmayacağız. Kolayca seyahat edebiliriz. Evet, zaten zırhımız falan da o konularda hasar yemez. Yani aa, dur, şurada bir tane daha demir var. Evet. Ara sıra böyle köşelere adam demir saklamış.
üç tane bulduk. Tam demir kazma yapabiliriz. Ama bir, biraz daha arayacağım. Redstone var. Ee, kömürümüzü alalım. Acayip Craft diye gerçekten çok güzel bir seri. Arkadaşlar ben mod paketinden biraz bahsetmiştim. Devam edeyim. Ee, yaklaşık kırk tane falan kılıç, otuz dokuz kırk tane falan. Ee, işte bir on yirmi tane, yaklaşık yirmiye yakın totem. Yine böyle yirmi tane falan da zırh geliyor. Tam sayıları ben de bilmiyorum. Ama kılıç otuz dokuz, onu biliyorum. Çok güzel, gerçekten kaliteli mod. Siz de indirip kurabilirsiniz. Ve çok az yer kaplıyor. bir megabayttan daha az yer kaplıyor. Ve gerçekten çalışıyor. Add-ons, yani add-ons diye geçiyor. Add-onslar daha az yer kaplıyor diyebilirim. Modlardan. Genellikle de ondan da olabilir. Ama dur, ben burada demir kılıcı yapayım. Bizim fırınımız var mıydı envanterde? Yokmuş olsun. Ha, crafting'imiz. Ha, crafting istiyor, tamam. Sen ne yapalım? Ne diyorum? Crafting koyuyoruz. Buradan bir ocak. Bir kömür yeterli olur çünkü bir kömür altı tane eşya pişirme özelliğine sahiptir. Bizde üç tane var ama olsun. Tahtaları hiç harcamak istemiyorum. Ama bizim kesin evde crafting. Neyse, biraz daha işte odun kalmıştı. Onları da alırız. Yani burada şurada da bir tane kömür var da. Şimdi gerek yok galiba. Evet, üç olsun. Buradaki redstone'ları kazacağım. Ne bileyim, belki bir işe yarar. Bu bölüm iki adaya gitmeyi planlıyorum ama gidemeyebiliriz. Çünkü hani bu şeymiş biraz maden adası gibi. Yani sadece bir sandık çıkar, onun şeyler alırız, gideriz sanmıştım. Bir de biraz kapışırız falan. Düşme sakın. Ha, düşme, tamam. Ya ben <laughs> dur, e, ta onun çubuğumuz vardır. Yokmuş. Bir daireden çubuk yapıyoruz, evet. Şöyle, um, şöyle yapalım, tamam. Niye crafting'imizi alalım? Ben niye böyle hatalar yapıyorum ya? Ben taş kazma kırılacak ya. Yedekte var mıydı benim? Hah, varmış bir tane. Yoksa gidip bir tane daha craftlamaya uğraşacaktık. Çok zaman alacaktı video. Dur, şu redstone'u bir temizleyelim de alıp almamız yer bizim işte. Evet. Demir kazmamızı yaptık. Elmas falan da bulursak kazabiliriz yani. Eskiden Minecraft'ın en güçlü ikinci kazmasıydı. Şimdi üçüncüye düştü. <coughs> Biraz öksürük tutmuş olabilir. Arkadaşlar.
Biz Minecraft Mobile'le çok gaza geldik. <laughs> Aynı bölüm, günde iki bölüm attık. Biraz gaza gelmiş olabiliriz yeni seri önce. Anam ya yanıyorum. Ne oldu? Abi yandık ya. Neyse redstone bu kadar yeter. Diğer adaya yol döşeyelim. En yakın ada nerede? Diğer şey yakında da vardır da. Şurada bir tane var. Burada bir tane var. Burada bir tane var. Şurada var. Oraya gidebiliriz. Çünkü biraz yol döşedik. Hani biraz taş kazmamız gerekecek. Ama büyük ihtimalle yetmeyecek. Başka bloğumuz da yok pek. Neyse yetmezse gelip alırız. Değil mi? Şu an redstone blok falan da yapabiliriz de hiç uğraşmayayım. Bayağı da uzak gibi gözüküyor ya. Aa dur şu odaya. Şuradaki benim yengemin... Yok yok şuna gidelim. Orada sandık var ha. Ana ya ben niye sürekli lavda yanıyorum koşarken? yedi dakika oldu bir de üstüne. Neyse şuraya gidelim işte. Orada Nethercraft'ın ikinci sezonu gelebilir. Yakın bir ada gördüm de oraya gidelim. Şimdi o ara bağlantılar kurarız. Çünkü çok da uzaklara gitmek istemiyorum. Zaten taş kazmak da uzun sürebiliyor. Demir kazmamı harcamayacağım çok. Çünkü değerli madenler için kullanacağım. Çünkü şu an bizim için demir değerli. Demir kılıç falan büyük ihtimalle yapmam. Çünkü eğer karşınızdaki şey sessizse veya yani yirmi can çoğu yaratık. Mantığı da şu. Yani taş kılıç dört vuruşta, e, demir kılıç da dört vuruşta ölür. Yani fark yok. Böyle Ender Dragon'da ne bileyim Enderman'lerde yirmi candan fazla yaratıklarda veya zırhlı zombiler, iskeletlerde ha işe yarıyor ama şu nokta ben ya ha ben niye şey yapıyorum ya? Evet çok şey oldu. Biraz toprak da kullanırız belki de. Aa daha şuna gidelim. <laughs> Şuna gideceğiz ama aynen. Biz hangisine gidiyorduk ya? Tamam biz şuna gidelim ya, çok yakın. Onun yanında bir tane daha da var. Diğer bölümde ona gideriz. Zaten dibinde. De bloğumuz bitiyor. Evet yeni blok almamız gerek, gerekecek gidip. Bir yirmi tane yeterli olur. Yani biraz da yedekte bulunsun. <coughs> Kazmamız kırılacak. Son son son. İhtimalle kazmamız kırılacak. Diyeceğim, ha buradaymış bizim şey. Sana taş şeyi. Evet. Ee, Ya bilmiyorum, ben de yakında belki modlu seriye başlayabilirim dedim. Şey diye e, <coughs> mod kullanamam diye ama ikinci alım var bildiğiniz gibi, onu düzeltebildim. Belki onda modlu seriye başlayabiliriz. Sıkıntı olmazsa. Ee, tam ben de bilmiyorum ki. Yani kararsızım aslında çünkü bozabilir yine telefonumu ki bu çok kötü bir şey olur. Uzun süre bir giremez o zaman. Bir şey deneyeceğim ama bundan sonra niye? O zaman sonra belki biz de böyle mod seri falan başlarız, güzel modlu. Acayip Craft mod paketini zaten biz birlikte bulmuştuk. Ee, Minecraft'ın böyle. Hatta ben de bir ara sordum. Ben de bu seriyi çekebilir miyim diye. O da şey demişti. Ben bozduğu durumunu anlatınca şey, ben de çekme falan demişti ama yani izin veriyor. O yüzden çekebiliriz. Şimdi bir iki tane daha kazan. Ya bu kadar yeterli olur büyük ihtimal. yirmi dedim ama on sekizde inşallah yeter. Biraz öne sonra yana düşelim. Akşam oluyor ki yaratıklar inşallah doğmaz. Ne diyebilirim ki? Neyse. Zaten birazdan video çekecek. Ondan sonra şey yaparım. Video dışı bazen kasıyorum. Yani sadece taş falan kazıyorum hani blok sıkıntı çıkmasın diye. Onun için pek bir şey yapmıyorum. Şimdi biz hizaladık mı? Biz geçtik mi ada? Yo, o daha varmış o. Ya çok. Evet, video biraz uzun olacak. Diğer videolara göre. Ben mi yirmi otuz tane kazıp geleyim. Bazen ekran kaydediciye de bakıyorum da ondan duraksıyorum. Aniden kapanmasını istemiyorum. Ya o sorun aslında çözüldü. <coughs> Ben normalde çok güzel map tanıtacaktım. Kodlu. Komutlu falan. Ee, o biraz evet. Biraz sıkıntı çıkardı diye düşünmüştüm ama iyi şey olmamış. Onda kapanmıştı falan. Shader Pack de biraz sıkıntı çıkarmıştı. Ben de şey yaptım. Ya gerekirse toprakları düşeriz. Yaklaşık otuz bloğumuz oluyor. Tam otuz yapalım yani. yirmi iki tane taş. Evet. E, buraları uzatabilirsiniz biraz. Yani video izleyenler için diyorum. Biraz fazla uzun, evet.
Çok fazla taş kazıyoruz. Bir dahakine daha fazla kazarım da. Ben belki yeter diye düşünmüştüm ama yanlış düşünmüşüm işte. Adayı hiç kazmayı planlamıyorum. Çünkü zaten dar alandayız. Belki adayı genişletiriz ileriki bölümlerde. Evet, Minecraft'ın da bir süreliğine gelemeyecek. Belki yani bir süre sonra gelebilir. Tam ben de bilmiyorum süreyi. Çünkü o benim dünyama giremiyor dünyalarım artık. Ben onunkiler girebiliyorum ama bir sıkıntı var. Artık ondan ben de bilmiyorum. Yani umarım. Evet. Lav. Canı fırlamak için lavda şey yaptım. Belki orada bir şeyler falan vardır diye. Ya giderken bazen çok düşüyorum ya. O yüzden yürüyerek gideceğim. Normalde eğilerek blok düşüyorum. Ha, yetebilir çünkü şu an biraz yana gidelim bence. Sabitleyelim şeyi. Alanı veya ileri de gidebiliriz. Tam sıkıntı olmaz ya. Aynı yoldan devam edelim. İkisi de aynı yerden geliyor galiba. Şöyle yukarı. Şu artı işaretiyle eskiden oynamıyordum ya yani. P V P'de bence iyi ama blok düşerken de o kadar fena değil yine. Tss, yine mi yetmeyecek ya? Toprakları boşuna almadık. Birazdan kassaydık diyorum. Yana şimdi dönün. Yani inşallah sandıktan bir güzel bir şey çıkar. Zaten tüm adalara gideceğiz de. İlk önce güzel adalara gidelim diyorum. Sonra adalara. Burada biz başta başka bir adaya gelmeyi planlıyorduk ama. Neyse böyle kısmet oldu. Evet, blok yetmeyecek, harika. Envanterde başka blok var mı? Yok, hep şeyler falan var. Evet. Buraya bir... Ha, bizim to ha, bunlar toprak, yani çorak toprak var zaten. Çorak toprak değersiz oluyor. Şimdi yana dönelim. Evet, biraz yol birikecek yine ama. Evet, <laughs> yine biraz kazmamız gerekecek. Şöyle bir gidelim. Abi ya ben bir... Abi yolun bu kadar uzaktan hiç düşünmemiştim ve galiba bakıyorum on beş dakikaya yakın bir şey olmuş. On, ha pardon on dört dakika süre olmuş. Ya ölmek istemiyorum, o yüzden lavda biraz yavaş gidiyorum. Envanter koru olsa da. Nethercraft'ın ikinci sezonu gelecek bu arada. Ee, evet normalde Nethercraft'ın ikinci sezonuna <laughs> bir sürpriz misafir getirecektim ama getiremeyebilirim. Evet, ikinci sezonda yine aynı haritadan farklı bir şeyler yapacağız. Ben orada final yazdım ama aslında o sezon finali hani istek olacağını düşünmemiştim sevileceğini o kadar. Ben de sevilince yapayım dedim.
Orada yorumlara soracağınız soru varsa videoda cevaplarım. Böyle LavaSea'de nedir kartı falan. Soracağınız soru olursa belki bir şey merak ederseniz seriyle ilgili, başka şeylerle ilgili falan. Ee, ama bu seri gerçekten ben çok istiyorum ama işte bazı sıkıntılar da var. Yani ikinci anda çekelim çekersem çünkü durduramayacağım. Modlu seride çok sıkıntı olacak. Madene bayağı ihtiyacımız olacak modlu seride. Ya video dışı yaparım ya durdurup falan yapabilirim. Durdurmak için de işte başka şey lazım. Şimdi de kafanızı karıştırmak istemem. Zaten benim şu an yani bu Minecraft'ımda hiç mod yok. Sıfır mod var. Hepsini sildim. Diğer Minecraft'ımda bir tane var. O da ama yine çok güzel. Geçen de tanıttığım mod. otuz tane blok topladık. Gidiyoruz. otuz, aslında yirmi tane falan, on beş tane falan da yeterdi ama hem sağlam alın dedim. Hani belki başka zaman ihtiyacımız olur. Şurada umarım kum tuzağı falan yoktur. Bazıları gidiyor koyuyor işte. Normal şeyler de var üstüne. Kumun üstüne gelince bum çöküyor. Adaya pek girmek istemiyorum. Hani sandığı açalım. Sandık vardı mı orada? Yok mu? Ya sandık yoksa da orada hani amacımız adalara gitmek zaten. Aslında normalde bir ada diye de planlıyordum ama bir ada az geldi. Biraz karışık oldu şu an. Biz şöyle bir dümdüz gidelim sonra bloklar yeter değil mi? Böyle birkaç blok sonra. Aynen şimdi yok. Bir. Şimdi yana dönebiliriz herhalde. Bilmiyorum tam olmasa bir iki blok daha atarız ya. Sıkıntı yok. Ee, den, den, den. Altı blok arttı evet. Hiç mi sandık yok ya? Aa, ama ağaç var. Şimdi ben azıcık parlaklığı açıyorum. Yani etrafı görmek için diyecektim. Heh. Tamam ağaç var. Ne işimize yarar tam ben de bilmiyorum. Ee, bunları da toplayalım sonra videonun sonuna gelelim. Amacımız zaten burada adalara gitmek. Hayır, sandıklardan çok iyi şeyler çıkmıyor genellikle, onu söyleyeyim. Bizim zaten amacımız tüm adalara gitmek. Hani eninde sonunda gidecektik yine adaya. Yani bu adaya. Onlar belki bir işimize yarar, tahtaya çevirebiliriz. Direkt odun olarak kullanabiliriz, bilmiyorum. Neyse bunları da ben sonra toplarım. Neyse arkadaşlar. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben sonra şu bizim diğer adaya giderim. Görüşürüz. Nethercraft'ın ne? İkinci sezon gelecek. Bay bay.